Merhaba değerli arkadaşlar. Haftalık analizimizin son parti olan endekslerle devam ediyoruz. Ee, NASDAQ, Amerikan Teknoloji Endeksi arkadaşlar. Geçen hafta hatırlarsanız on iki bin yedi yüz elli direnç seviyesi açılmadığı sürece özellikle on iki bin üç yüzün kırılması durumunda on iki bin iki yüz, on iki pardon on iki bin yüz ardından on bir bin dokuz yüz kırklara doğru bir düşüş gelebileceğini ifade etmiştik. Ee, ancak düşüşlerin on iki bin iki yüz yirmi beş seviyesiyle sınırlandırıldığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle M A C D'miz pozitif, R S I'miz e, pozitif bölgede ve pozitif görünüme devam etmekte. Şimdi şunu ifade etmek gerekiyor ki şu bırakmış olduğu çekmeli mum, bizim deyimimizde çekmeli mum arkadaşlar son derece tehlikeli bir mum. Ee, bu mumun eğer ki bu hafta itibariyle arkadaşlar bu mum tamamlanırsa haftaya artık on üç on dört binli seviyelere doğru bir yükseliş gelebilir. Fakat, fakat değerli dostlar, özellikle on iki bin iki yüz doksan iki yani haftalık E M A elli seviyesinin kırılması durumundaysa değerli dostlar on bir bin dokuz yüz yetmiş ardından ise on bir bin sekiz yüze doğru bir düşüş görebiliriz. Şunları düzeltelim. Arkadaşlar yükselişler için şunu unutmamak gerekiyor ki yükselişler için şurada çizmiş olduğumuz kararsız bölge son derece önemlidir. Bu bölge arkadaşlar hem güçlü bir direnç bölgesi hem de bulut alt bandı. Bulutun içerisine hacimli bir şekilde girmesiyle beraber artık arkadaşlar on üç ve on dört binli seviyeleri dile getirmeye başlayacağız. Düşüşler için ise biraz önce de ifade ettiğim gibi on iki bin iki yüz doksan iki seviyesi son derece önemli. Haftalık yine elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yaptı. Bunların hepsini değerlendirdiğimiz zaman pozitif bir görünüm devam etmekte. Fakat arkadaşlar vermiş olduğum seviyeler son derece önemli seviyeler olur ki pazartesi, salı yani hafta içi itibariyle bir yükseliş gelir. on iki bin beş yüz seviyesine hatta on iki bin altı yüzlü seviyelere doğru bir yükseliş gelir. Ardından tekrar bir düşüş getirirse o zaman emin olun ki on iki bin üç yüz seviyesi kırılacaktır ve on bir bin dokuz yüz altmış dokuza doğru bir düşüş kaydedilebilir. Çünkü bu tarz mumlarda iki seçenek vardır. Ya mumu tamamlayacaktır, tamamlamasıyla beraber çok sert bir yükselişi başlatır ya da arkadaşlar bu mumu tersine çevirirse bu defa arkadaşlar tekrardan sert bir düşüşle karşılaşabiliriz. Ee, çok karmaşık bir görünüm var. Ee, negatif değerlendirebileceğimiz unsurlar var, pozitif değerlendirebileceğimiz unsurlar var. Ancak uzun vadeli olarak baktığımız zaman zirveden başlayan düşen kanalımızın kırıldığını görüyoruz. Kısaca on bir bin beş yüz üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edebilecektir. Ancak e, mevcut yükselişler Düşüşlerin büyük düzeltmesi mi yoksa yeni bir yükseliş başlangıcı mı? Bunun karar seviyesi işte on bir bin yedi yüz kırk ve on bir bin dokuz yüzlü seviyelerdir arkadaşlar. Bu seviyelerin aşılması artık yeni zirvelerin geleceği anlamına gelecektir. Ancak on iki bin üç yüzün hacimli bir şekilde kırılması tekrardan endeksi arkadaşlar düşen kanalı test etmeye doğru götürebilir. Yani on bir bin beş yüze doğru halen daha geçerliliğini korumakta mı? Evet, korumakta. Ta ki şu belirtmiş olduğumuz kararsız bölge kırılana kadar. Bu bölgenin kırılmasıyla beraber artık arkadaşlar bu seviyeleri biz gündeme getirmeyeceğiz. Artık her düşüşün bir yükseliş, pardon her düşüşün alış fırsatı olabileceğini e, yorumlayacağız. Ancak şu an için karmaşık görünüm devam etmekte. Negatif unsurlar da var, pozitif unsurlar da var. E, ondan dolayı biraz önce ifade etmiş olduğum özellikle şu mum tamamlama olayını e, mutlak surette takip ediniz. Destek ve dirençleri kontrol ediniz arkadaşlar. E, çok farklı bir haftaya gireceğiz dedikten sonra DAX endeksimize geçelim. Aslında Alman endeksimizde bir e, obo formasyonu vardı dört saatlik grafikte ancak e, bir türlü teyit alamadı. Teyit seviyemiz on beş bin iki yüz yetmiş seviyesiydi. Ancak buradan bir teyit alamadık. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle şunu ifade etmek gerekiyor ki e, haftalık görünüme baktığımız zaman bir momentum kaybı var ve R S I'nin kanal üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. Ve kısa vadeli olarak e, on beş bin iki yüz elli seviyesi üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar yükseliş devam edecektir. Fakat bu seviyenin kırılması e, endeksimizi tekrardan öncelikle on dört bin dokuz yüz yirmi yedi ardından ise on dört bin beş yüz yirmi seviyesine kadar düşüşleri tetikleyebilir. Fakat şu an için e, destek seviyesinin üzerinde tut-, tutunduğunu görüyoruz. Bir de arkadaşlar çok dikkat edilmesi gereken e, yegane seviyelerden biri şurada bir bayrak formasyonu yapma ihtimali var. Bakın şuradan hemen şunu kaldıralım. Tekrardan bir çizim yaptığımız zaman göreceksinizdir. Şöyle bir e, çizim yaparsak bunu çizgi grafikte çok daha net göreceksiniz. Şöylesi bir e, çizim yaptığımız zaman değerli dostlar bir bayrak formasyonu olma ihtimali de var. Eğer ki bu formasyon çalışırsa arkadaşlar on altı bin iki yüz seksen beşe doğru yeni bir yükselişin başlangıcı anlamına gelir. Fakat bu kanalın kırılması dikkat ederseniz yine tekabül ettiği seviye on beş bin iki yüz yetmiş beş. Bu seviyenin altında e, kapanış gelmesi demek tekrardan on beş bin, on bir bin, on dört bin dokuz yüz hatta e, on dört bin beş yüze doğru sert düşüşlerin geleceği anlamına gelir. Tekrar ediyorum. E, şu kanalın on dört bin, pardon, on beş bin iki yüz yetmiş destek seviyesinin kırılması durumunda on dört bin dokuz yüz hatta on dört bin beş yüze doğru sert düşüşler getirebilir. Fakat özellikle tekrar ediyorum, özellikle on beş bin altı yüz yetmiş yedi, hatta biz bunu on beş bin yedi yüz diyelim. on beş bin yedi yüz direnç seviyesinin kırılması durumunda bayrak formasyonu devreye girecektir ve kademeli olarak arkadaşlar eski zirve yani aşağı yukarı on altı bin üç yüzlü seviyelere doğru yeni bir yükseliş başlayacaktır. Bundan dolayıdır ki vermiş olduğum, göstermiş olduğum ok işaretlerine mutlak suretle dikkat ediniz. Ee, arkadaşlar şurayı da şöyle belirtelim. Teyit seviyesi olarak şuranın üzerine çıkılması durumunda ilk hedef burası ve burası olacaktır. Arkadaşlar Alman endeksi için söyleyeceklerimiz bu kadar. Vermiş olduğum, göstermiş olduğum seviyelere mutlak surette dikkat edin. Ok işaretlerini takip edin. E, dedikten sonra son olarak e, Dow Jones'tan devam ediyoruz. Arkadaşlar dikkat ederseniz haftalardır e, dar bir kanal içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. R S I'mize baktığımız zaman pozitif bölgede olsa da negatif görünümde ve M A C'imiz arkadaşlar sat sinyaline yakın. Aslında Dow Jones'a baktığım zaman Nasdaq'ta yükseliştense düşüşü daha ihtimal dahilinde görüyorum. Çünkü bir türlü kanal aralığını kıramadı ve gün geçtikçe haftalarca arkadaşlar momentum kaybı yaşanıyor. Bundan dolayı sert bir dalga aşağı gelme ihtimali mevcut. Bu bundan dolayı da Dola, e, Nasdaq'ta da yeni zirvelerden ziyade tekrardan ana destek seviyelerinin gelme ihtimalini e, daha da güçlü görüyorum. Sebebi ise Dow Jones. Şimdi arkadaşlar Dow Jones için haftalık olarak değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar otuz dört bin kırk sekiz üzerinde kalıcılık sağlanmadığı sürece e, yükselişlerden bahsedilemez. Ancak buranın kırılması durumunda şöylesi bir hareket gelebilir. Yani otuz dört bin kırk sekizin üzerinde kalıcı olması durumunda otuz dört bin beş yüz altmış dört ardından otuz beş bin beş yüz doksan altı seviyesine doğru bir yükseliş tetiklenebilir. Fakat M A C D'den R S I'mize baktığımız zaman ve son üç haftanın kapanışına baktığımız zaman negatif bir görünüm var. Bundan dolayıdır ki özellikle otuz üç bin, tekrar ediyorum, özellikle otuz üç bin üç yüz otuz seviyesinin kırılması durumunda arkadaşlar kademeli olarak şöyle bir düşüş görülebilir. Yani otuz üç bin üç yüz otuz seviyesinin kırılması durumunda otuz iki bin dokuz yüz seksen beş ardından otuz iki bin yüz elli seviyesine doğru, yani bizim zirveden başlayan düşen kanalımıza doğru bir düşüş gerçekleştirebilir ve test yapabilir. Ben Dow Jones için negatif görünümü daha baskın görüyorum. Ancak otuz dört bin üzerinde kalıcı olması halinde yükseliş tetiklenebilir. Fakat otuz üç bin üç yüz otuzun kırılması durumunda ise çok sert düşüşlerle karşılaşabiliriz dedikten sonra arkadaşlar bu haftalık analizlerimizin sonuna geldik. Herkese şimdiden bol kazançlar dilerim.